Evet, bugün İtalya valizini hazırlayacaktık. Şimdi hazırladığımız parçaları şöyle bir yayalım istiyorum. Şöyle Swarovski takımı ve şu Chanel kolyemi aldım. Yüzüklerimi aldım. Burada hem altın hem gümüş yüzükler var. Burada hem kolyelerim var, saatler var. Bir yandan tokalar var. Birçok şeyi bunun içine koydum. Şu taşını düşürdüğüm Swarovski yüzüğümü de koyuyorum. Bunu gümüşçüde yaptıracağım. Swarovski'ye artık güvenim sıfır. Rossmann'dan şöyle bir rulo almıştım. Orada kıyafetimde kedi tüyü olursa Zekoş'un tüyünü taşırsam diye. Bunu kırk dokuz T L'ye aldım galiba. Şöyle ikili çorap aldım. Rossmann'dan yine yüz on beş T L gibi bir şey tutmuştu diye hatırlıyorum. yüz elli dokuz olabilir, emin değilim. Working Hotel'den almıştım bunu. Diş fırçası, diş macunu var. Ee, otomatik fırçamı götürmeyeceğim. Götüreceğim sıvı malzemeleri bunun içerisine koydum. Bunun içerisinde ıslak mendil, saç kremi, kolonya gibi birçok malzeme var. Parfüm. Dökülebilecek her şey bunun içerisinde. Dikiş seti de koydum bir tane. Makyaj çantam bundan ibaret. Bunun içerisinde ne var? Kiko Milano'nun bir tane maskarası var. İki tane Yves Rocher'in göz kalemi var. Bunlar far olarak kullanılıyor. Yine bir tane Yves Rocher'in e, eyeliner'ı var. İki tane fırça var. Bir tane e, Rossmann'dan Revolution Pro'dan aldım. üç numara gözaltı kapatıcısı var. Fırçalardan birisi fondöten fırçası, birisi far fırçası. İhtiyaç olur diye düşündüm. Alıyorum. Far götürmeyeceğim yanımda. Bir tane cımbız var. Bir tane minik toka var. E, bir tane de e, tıraş bıçağı var bunun içerisinde. E, bir de yüz usturası var. Acil durumlarda kullanmam gerekirse diye. Bunların hepsini aşağıya vermem gerekiyor. Yurt dışı seyahati olduğu için tamamen kablolu kulaklık tercih edeceğim. Ekru'dan bir tane şöyle fermuarlı çanta aldım. Bu çantayı bilerek aldım. İtalya pickpocketing olayında bayağı ileride olduğu için. Şöyle pasaportumu koyacağım şekilde ve kapatabileceğim şekilde fermuarlı bir çanta. Bunun içerisine telefon ve pasaportumu, kredi kartlarımı koyacağım. Bir tane soğuklardan korunmak için, aynı zamanda stilimi korumak için headband koyacağım. Bir tane şöyle güzel bir toka koyacağım. Kış dönemi ama bence güzel olabilir. Yanımda yine de götürmek istiyorum. Şöyle en sevdiğim kalemimi koyacağım. Bunun mavisini içine eklettirmem lazımdı ama bilmiyor arkadaşlar, Swarovski'de satan arkadaşlar. Bunun yanıma şeyini de alacağım. İçini de alacağım. Belki orada Swarovski'de bilen birisi çıkarsa onlara yaptırmayı planlıyorum. Şöyle tatlış bir kalem.
Yine en sevdiğim deodorant Yves Rocher'in bu deodorantını koyacağım. Böyle bir tane Pentine'in siyah çorabını da yine valize yerleştirmeyi planlıyorum. Benim için harika bir şey oldu. Zekeriya dışarıya çıktı. O yüzden rahat rahat yerleştirebilirim. Önce bunun altına bir tane e, malzemelerin ezilmesini, kırılmasını önlemek için bir kat giysi döşeyeceğim. Ondan sonra üzerine diğerlerini koyacağım. Bir tane kumaş pantolon koyuyorum. Bir tane kot pantolon koyuyorum. Çizgili pantolondan vazgeçtim. Düz siyah bir pantolon koyacağım. Şöyle bir fular koymak istiyorum. Hazır elime gelmişken. Bir tane de havlu koyacağım. Ben havluyu muhakkak yanımda götürüyorum. Çünkü bazı otellerde özellikle gözüme bir şey geçtiği andan itibaren hiçbir şey kullanamıyorum. Burada şöyle bir tane havlu koyuyorum. Şimdi diğer malzemeleri bunların üzerine yığacağız. Koyuyoruz. Takılarımızı koyuyoruz. Şöyle. Kutularımızı yerleştirelim. Kutularımızı yerleştirelim. Şu altta boşluk var. Kalemimizi çantamızın içerisine koyacağız. Şöyle çantamıza koyalım. Ama kalemi çantadan şöyle şurada. Boşluk var. Atmamak gerekiyor. Şimdi koyuyoruz. Çantamızı burada kalsın. Deodorantımızı koyuyoruz. Şimdi boşluğa koyacağız. Headbandimizi koyuyoruz. Tokamızı koyuyoruz. Hatta bunları oraya koyalım. Bunlar poşet içerisindeki bükülür. Makyaj malzememiz oldu. Makyaj çantamızı koyuyoruz. Poşetin içerisine koyacağız. Arka bazen. Şu an canlanma bakıyor. Bunu mahvedeceğim zannediyor herhalde. Şu an inanamıyorum ya. De, delindi mi? Delindi değil mi? Yani gerçekten Samsonite'dan hiçbir şey beklemiyorum biliyor musunuz? Yani dünyanın en kötü markası. Kesinlikle en kötü markası. En kalitesiz ve en ucuz markası yani. Gerçekten. Bak şunun Decathlon'u vardı bende. Decathlon'dan bir çanta aldım. Mümkün değil ya. İçerisindeki şeyine hiçbir şey olmadı şu çantasına. Şuna bakar mısın ya? Seni gerçekten üretene yazıklar olsun yani. İnsanın bütün keyfini kaçırıyor. Ya şu valizin her yeri çizildi ve ben Samsonite'a sorduğumda hiçbir şey yapamayız dediler. Valizinizi alacak adam orta sınıf adam. Sen orta sınıf adama garanti sunamıyorsan senden hiçbir nane olmaz arkadaşım. Aha görüyorsun, olmaz. Olmaz. Yazıklar olsun sizin yapacağınız işe. Şimdi yanımda makyaj çıkarıcım olmayacağı için şöyle bir şey yapıyorum ben. Elimde boş olan kutulara mesela bu Ordinary'nin göz e, serumuydu. Buna Yves Rocher'in bu göz makyaj temizleyicisini karıştırıp dökeceğim. Böylece oradayken de yine kullanacağım. Şunu güzelce çalkalayalım. Çalkaladıktan sonra ağzına denk getirip şöyle sıkacağım içine. Evet, tamam. Şöyle doldur. Evet. Cikuku hallettik. Bunu da kapattık. Şimdi bunları buna güvenmediğim için aşağıdan kilitli poşet getireceğim. Onlara koyacağım. Yani valiz yapma keyfimin içine gerçekten tükürdüğü için Samsonite'a çok teşekkür ediyorum. Kendilerine bayılıyorum. Umarım onlar da bana bayılıyordur. Evet, hayat kurtarıcım. Değil mi Dzeko? Bak.
Uuu, Dzeko. Hemen açıyoruz kilitli poşetimize. Koyuyoruz. Ne gerek var ya? Beni strese sokuyorlar. Sinirlendiriyorlar falan. Ne gerek var? Zip bag yeter yani. Şöyle akabilecek şeyleri bunun içerisine koyacağım. Şunun içinde akacak kokacak ne kaldı? Hı. Şunlar var. Bunlar da parfümler vesaire. Koku. Bunları da koyalım buraya. Hoppa. Değil mi Dzeko? Easy tip ya. Bak hoppa. Her türlü artık secure. Zekoş'un mamasını da koyalım hemen bir tanesini. Anneciğim. Zekoş'un mamasını da koyduk. Dzeko. Dzeko, senin mamalarını artık bir saat sonra almamız lazım. Şöyle Zekoş'un ödül mamaları var. Onları da koyacağız. Şimdi burası karıştı gibi oldu ama aslında karışmadı. Çünkü bir tane daha valiz hazırlayacağız. O valizde biraz daha kıyafet ağırlıklı olacak. Şunu sadece açılması biraz zor. Şurasını alalım. Ne oldu? Mama mı istiyor canın? Mama istiyormuş. Mama verelim o zaman. Benim küçüğüm mama yesin. Hoppa. Hoppa. Şöyle şunları alalım. Canım ya canım. Dzeko, al nakitler senin olsun anneciğim. Şunlar da senin olsun anneciğim. Merkez Bankası gibi biz maşallah her yerden para basıyoruz. Evet, ıslak mendil atayım. Bunları genel olarak çok kullanıyorum ben. Kardeşimden kazak alacağım. üç dört tane kardeşimden kazak alacağım. Onlarla gideceğim. Zaten buradan ağırlık yapmak istemiyorum. Ee, o yüzden kazağa şu anda ihtiyacım yok. Ee, onun yerine daha böyle basit şeyler koyacağım. Çorapları vesaire koyacağım. Hmm, bilgisayarımızı paketleyeceğiz. Zekoş artık buradan kalkmaz herhalde. Bu iş yattı değil mi Zekoş? Senin sayende bu işi yatırdık. Şimdi şunu şurasına koyalım parayı. Şimdi bilgisayar çantasını hazırlayalım. Bilgisayar çantasını Fethiye'de bırakacağım. Şimdi hazırlayacağız bunu ama bu bizimle gelmeyecek. Bu Fethiye'de kalacak. İçerisinde. Hard diskimiz burada mı bırakmamız lazım? Hard disk önemli çünkü. Ee, dudak nemlendiriciyi alalım mı? Bence alabiliriz. Çünkü Milano'nun havası da Ankara havası gibi kuru. Aynayı almamıza gerek yok. Ayna çok büyük. Ruju alalım. Ruju çok kullanıyoruz çünkü. Suyumuz çıktı buradan Zekoş. Tokalar çıktı ve temizleme şeyi çıktı. Şöyle yine Samsonite'ın çantası var bende. Biraz kirlendi bu. Hemen bilgisayarımızı yerleştirelim bunu. Bilgisayarı yerleştiriyoruz.
Bununla beraber şarj aletini yerleştiriyorum. İkinci gözü atıyorum. Şuraya kulaklığı yerleştiriyorum. Yine burada mouse var. Şimdi hard diski bulup, evet, hard diski bulduk. Hemen bunu yerleştirelim. Hard diskini de kırdım. Şu köşesini kırdım. Şuraya yerleştirelim. Bir tane tütsü alacağım. Bu annemlerde kalırken kullanmak için. Orada tütsü bulamıyorum. Gözlüğümü gözlük kabına koyuyorum. Tamam. Gözlüğümüzü yerleştirelim. Ya şu tokayı çok beğeniyorum. Ve ben bu tokayı kullanmak istiyorum orada. Odaklayabilirsem. Şu çok güzel değil mi? Bunu kullanmak istiyorum. O yüzden bunu alacağım. Ama şuralarında şey var. Bunu nereye yerleştirebilirim? Şunun içine yerleştirebilirim. Bunun içinde çizilmesi öngördüğüm bir şey yok. Şöyle koyacağım. Buna da ihtiyacım olacak diye düşünüyorum. Bir tane de lastik toka koyacağım. Gözümüzü de şöyle alıyoruz. Şöyle bir yaka iğnem var. Ben bunu da almayı planlıyorum. Odaklayamadım. Bunu da almayı planlıyorum. Çok güzel duruyor çünkü. Pembe ceketimi de götüreceğim muhtemelen. Onunla takarım diye düşündüm. Çok hoş değil mi? Adele'den aldığım şöyle bir ceketim var pembe. Ben bu ceketi çok beğeniyorum. Her şeyle de çok güzel oluyor. O yüzden bu ceketi alacağım yanıma. Şöyle bunu koyalım. Böyle pileli bir eteğim var. Bunu da alacağım yanıma. Belki orada giyerim diye düşünüyorum. Aslında iki günlük kıyafetim hazır ama Fethiye'de giyebilirim diye bunu da yanıma alıyorum. Yine bu kıyafetin kemerini de şöyle yanıma alıyorum. Ütülü olmadığı için bunları ütüsüz bir şekilde göstermek zorundayım. Şöyle beyaz dik yakalayabilecek gömleğim var. Onu alıyorum. Yine bunun aynı modeli. Şöyle düğmeleri göstermeyecek şekilde çift katlı. Bunun mavisini de alıyorum yanıma. Yani iki pantolon, bir etek, iki gömlek, bir tane ceket almış oldum. Buradaki kombinim bitti. Anneciğim, kalkman lazım anneciğim. Oraya bir şeyler koymam lazım bebeğim. Senin kalkman lazım aşkım. Hadi kalk. Hadi bebeğim. Hadi kalk. Kalk anneciğim kalk. Kızma hadi. Hadi. Hadi gidiyoruz. Adios. Aslanım. Hadi. Aşkım hadi. Hayır. Dil çıkarma, dil çıkarma. Hadi. Hadi. Ah. Ah. Şek. Isırıyor bir de utanmadan ya. Acıttı da. Köpek. Şimdi. Ama şu, şu, bu çocuk izin vermiyor bana. Kalk. Kalk. Kalk aşkım kalk. Kalk bebeğim, benim anneciğim kalksın. Hiç de şey yapmıyor ha. Hiç de alınmıyor. Hiç, hiç alınmıyor ya. Hiç alınmıyor. Göbüşünü ellerim. Göbüşünü, götüşünü ellerim. Her yerini ellerim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Sen bilirsin. Sen bilirsin. Ha ha ha. Sinirlendiririm seni. Kızdırırım seni.
<laughs> İmdat. Bağıracağım imdat diye bağıracağım. Peki mi? Hadi. Mon baby hadi. Hadi aşkım. Anne anne. Annem hadi kalk. Hadi kalk anneciğim. Hadi kalk annem. Annem kalk. Annem kalk. Kalk çocuğum. Beşe katladım artık seni. Kalk. Oh. Allah'ım sabır ver. Anneciğim. Anneciğim. Güzel annem. Hadi kalk anneciğim. Hadi bak. Hadi bak anne sinirlenme. Hadi anneciğim sinirlenmesin. Olur mu annem? Olur mu? Hadi anneciğim. Hadi. Hadi kuzum. Hadi kuzum kalk. Kalk. Kalk annem. Sessiz miyavlama. Sinir ediyorsun beni. Sessiz miyavlama. Kalk. Hadi kalk. Isırım bak. Isırım götünü ısırım bak. Buradan ısırım bak. Rahatsız edeceğim. Rahatsız edeceğim. Sen kalkana kadar rahatsız edeceğim. Rahatsız edeceğim. Anne. Hı? Ya kalk kalk. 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 Hoppa. <laughs> Bak burayı kirlettin şimdi. Biz burayı nasıl şey yapacağız? Şuraya bak. Çıkana. Şimdi senin yüzünden anne burayı temizleyecek. Sonra eve gidecek anneannenin yanına. Sonra orada bir daha temizleyecek. Bir daha temizleyecek. Bu böyle bitmez ki anne. Şimdi burayı da tamamladık. Kapatıyoruz artık. Değil mi Cekuş? Her yerinden. Cekuş'un tabii tüyleri çıkıyor. Ayrı bir konu. Burayı kapattık. Şimdi sıra bu kısma geldi. Buraya yine bir şeyler ekleyebilirim diye açık tutmak istiyorum. Çünkü bence ekleyebilirim oraya bir şeyini. Bazı ekstralar da alacağım. Ekstra bir tane daha mikrofon alacağım. Bunu e, şarjı bitmesi durumunda şey yaparım. Deş tokuş yaparım diye düşündüm. Oje alacağım yanıma. Sadece bir tane yeterli zaten. Işık alacağım. Bunu belki kullanırım. Otel odasında vlog vesaire çekmek istersem ışık yetersiz olursa diye alıyorum. Bu da Hadi bu kısmını kapattık. Şimdi böyle kapatmayı tercih ediyorum. Burada da yine bilgisayar için yer var ama bunu mümkün değil. Zaten buraya bilgisayar koyarsanız kesin kırılır. Çünkü şuradan inanılmaz bir bombesi var. Bu valizleri alırken orada denemek için bence bizim için böyle eski laptoplar falan koymalılar. Ki biz böyle şeyler deneyebilelim. Şimdi hazırız bunu. İndirebiliriz. Bunun üstüne şöyle laptopumuzu da koyalım. Su şişesini alalım bir su içelim. Bir de bununla beraber çantamız var. Çantamızı koyalım. Bu paket tamam. Ben şu Karla Gelfeld çantamı da götüreceğim. Ama bunun şurasında vulkanize yapıştırma olan bir yer var. Dikişleri falan da birazcık attı. Bunu ayakkabıcıya yaptırabilirsem bunu da götürmeyi planlıyorum. Çünkü bir tane de büyük çantaya ihtiyacım var orada. Şirkete giderken yanımda götürmek için. Çünkü içerisinde makyaj malzemesi vesaire de koymam gerekebilir diye düşünüyorum. Bu çok ağır bir çanta, ayrı bir konu ama bunu götürmeyi planlıyorum.
Şimdi Cekuş'un eşyalarını koyacağım. Bir tane ayısı var, onu koyacağım. Şu tasmasını koyacağım. Annem bulabilsin diye, evin içinde kayboluyor çünkü annemi kızdırıyor. Oyuncağını koyacağım. Şimdi Cekuş'un şöyle bir mama kabı var. Bu mama kabını da götüreceğiz anneannesine. Çünkü Cekuş'u ben anneannesindeyken izlemek istiyorum. Bu mama kabıyla onu düzenli olarak izleyebilir ve besleyebilirim. Tamam, güzel. Şimdi kalan mamasını dökelim içerisine. Hangisi bu? Cekuş'un su kabını şimdi söküyorum. Onu paketleyeceğim. Kerem'in şöyle bir oltası var. Bunu da paketleyeceğiz. Bu da paketlenecek. Şu şarj aleti, su kabı. Su kabını şöyle ters çevireceğim. Burası bu şekilde ayrıca paketlenecek. Bunun bu kısmına kıyafetleri koymuştuk. Onları alacağız. Evet, orta boy valizi açtık. Şimdi asıl büyük balıklar geliyor. Şimdi bunun içerisinde bir tane takım elbise, bir tane elbise var. Bunu alıyorum. Bu zaten tek bir tane direkt valize giriyor. Fethiye'de giymeyi planladığım kıyafetlerimi alıyorum. Şimdi üç çift ayakkabım var. Bir tanesi şu. Bir tanesi şu stiletto. Dünyanın en rahat stilettosu. Yüksek topuklu bayağı ama çok rahat bir stiletto. Şöyle göstereyim. Gözükmüyor çok net. Şöyle bir stiletto. Ama bunun ön kısmındaki süsü ne yazık ki koptu. Ama ayakkabıcı yapabilir mi onu bilmiyorum. Şu da benim canım arkadaşlarımın bana Milano'ya gideceğimi düşünerek totem yapıp aldıkları ayakkabı. Bunu gider, giderken giyeceğim. Milano'ya giderken ayağımda olmasını istiyorlar. O yüzden bunu kesinlikle götürüyorum zaten. Sonunda valizi doldurdum ve bitti. Valiz var, sırt çantası var, küçük çanta var, bu çanta var, o çanta var. Bence o çantayı bu valizin içine sığdırmalıyım ben. Gerek yok çünkü bunu elimde taşımama. Bir de Zekuş'un taşıma çantası var. Yani üzerimizde de mont var vesaire derken bayağı bir kalabalık olacak bugün. Şunun yamuk durması beni inanılmaz sinirli. Var ya, Samsonite'de gıcık oldum ya, artık her şey iğrendiriyor beni. Ee, şimdi burada başka bir şey kalmadı. Üç tane ayakkabı koydum. İki topuklu ayakkabı. Bir tanesi çizme, bir tanesi normal stiletto. Bir tane de e, spor ayakkabı koydum. E, ve diğer bütün çamaşırları vesaire de buraya ekledim. Allah Allah. Ne oldu? Üzülme bebeğim. Gidiyoruz.
Geri geleceğiz de geleceğiz.
Geri geleceğiz anneciğim.
Merak etme, bahçende koşup oynayacağız.
Aynen, bahçesinde koşturacak bebeğim.